Saraylar mahallemizdeki yapmış olduğumuz spor salonu hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Çok değerli vatandaşlarım, devletimiz, Spor Bakanlığımız gençlerimizin hizmetinde yapmış olduğumuz proje çerçevesinde şu anda yapımı devam eden Adnan Öztürk Spor Salonu'nu inşallah bir gayretle yaza yetiştirmeye çalışıyoruz. Bunu bakanlıkla görüşürken sponsor bir firma bulduk. Rahmetli Adnan Öztürk abimiz, kardeşi aynı zamanda benim meclis üyem, arkadaşım Ediz Öztürk sponsor olarak Gençlik Spor Bakanlığı'ndan da bir miktar para alarak ortaklaşa görmüş olduğunuz spor salonunu inşaatına başlamış bulunmaktayız. Çok değerli hemşerilerim, bizler adamızın, adalarımızdaki gençlerimizin her zaman yanındayız. İnşallah Avşa Adası'nda yapmış olduğumuz spor tesisleri, futbol sahasının bir benzerini de Marmara Adası'nda yapmak için projemizi yapmış, Gençlik Spor Bakanlığı'ndan onay bekliyoruz. Yine Avşa Adamıza yapılacak olan kapalı spor salonunun projesinin onayını bekliyoruz. İşte görüldüğü gibi bizler adalarımıza hizmet etmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Spor salonu, Adnan Öztürk Spor Salonu bittiğinde gençlerimizin yağmurlu havalarda salon sporlarını yapacak oldukları bir yere kavuşacaklar. Bu vesileyle ben başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere Gençlik Spor Bakanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Kendisi bu zamana kadar her istediğimizi yaptı. Kendisinden Allah razı olsun. Sizlere de saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.